Evet, cenazesi buraya geldi, evet.
Öyle mi? Kaç yaşındaydı?
Benden küçüğüydü herhalde, 40-42 yaşlarında bir şeydi.
Evet, 42 yaşındaydı.
Öyle bir şeydi, evet.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin. Hepiniz de işte bu tarafı şey yapıldı. Şura çeşmemizi buraya alacağız.
Çeşmede şu an su var mı?
Yok, suyu bağlatmadık don kışın diye suyu aldık.
İnsanlar buradan su... He, ya.
Evet, suyu aldık, bağlatmadık. O şekilde duruyor yani.
Peki buraya çam dikmeyi düşünüyor musun?
Diktik. Çamı diktik.
Dikildi mi? Kaç tane çam dikildi?
Bak baksana Davut Bey, bak şu şekilde diktik 350 tane tüm 3'er metre.
Çok küçük, evet.
Yo, onlar küçük ya, bunu da vatandaş sağ olsun Hollanda'dan vatandaşımız bir izindeydi.
He.
O getirdi, Aktağ'ından getirdi. Onun şeyle diktik. İşte 4. 3. ayda da yine devlet tarafından verilecek çamlar var. Büyük çamlar. Onları da 3'er metre aralıklı duvar diplerine dikeceğiz. Suyumuzu da aldıktan sonra bu çamlar büyür Davut Bey. Bunlar çok büyür.
Bunlar büyür büyür tabii.
Zaten bir de bunların tutma şeyi sıkıntısı yokmuş yani. %99'u tutuyor.
He.
Büyük olanlar da zayiat veren çok oluyor.
Peki bakımını neyini yapıyorsunuz mu?
Tamam, çıkalım.
Şey yapıyorsunuz mu?
Buyur.
Sulamasını neyini yapıyorsunuz mu?
Sulaması yapılıyor. Sulamasını köyün bekçisi var. Bekçisi suluyor. Şu anda zaten kış, suya ihtiyacı yok.
Tabii.
Zaten biz dikeli de bir ay oldu.
Hmm.
Bir ay oldu dikeli.
Kim aldı dedim o çamları?
Mamık Öcal.
Mamık Öcal kendi parasıyla mı aldı?
Evet. Kendi parasıyla getirdi.
O zaman Allah razı olsun diyelim.
Kendi parasıyla abisi var. Musa Öcal var. Sorgun'da öğretmen.
Evet.
Şu herhalde Milli Eğitim Şubesi'nde müdür.
Evet.
O onun sayesinde o da yardımcı oldu. Arabayla gitti getirdi mezara. Şu karşıdaki ev Turan Orman'ın. Bunun da amcaları Hollanda'da. Necati Orman, Cesur Orman.
Evet. Özellikle gurbetçilerimizden biraz bahsedersem muhtarım, gurbetçilerimiz kendisinden bahsedilmeyi isterler.
Bunlar evet. Evet, hep gurbetçi. Evet, bunlar evet, evet.
Tabii ya.
Bunlar amcaları Hollanda'da işte. Kendi burada çiftçilik yapıyor. 3 tane amcası var orada işte.
Sonra kimseyi kendine küstürme.
Evet, ha, buraya kadar bak Davut Bey taş döşettik. Bura çok berbat oluyordu kışın.
He. Çok güzel olmuş. Burası çok güzel olmuş.
Cenaze olduğu zaman buraya kar çok sığınıyor.
Hmm.
Bu karı da kepçe temizlediği zaman su oluyordu. Vatandaş geçme şansı yok. Duvarın üstünden geçiyordu.
Doğru. Sağa mı dönelim, sola mı?
Sola sola.
Yukarıdan koyu bir çekseydin.
He, o da olabilir. Davut Bey Tuzlacık şey söylemez tarafından köyde bir şey dönersek oradan çekerek emi.
Sağ taraftan. Güzel gözüküyor.
Vallahi muhtarım, nereden güzel gözüküyorsa şey yapalım.
Evet, sürün. Evet, evet.
Peki köyün etrafında hangi köyler var muhtarım?
Köyümüzün etrafında Sarıkaya'ya bağlı olarak Söylemez var.
İleride.
Terzili Karayap Belediyesi var. Sorgun'a bağlı Tuzlacık Köyü var. Sorgun'a bağlı Sungur var. Yani köy şey olarak sınır olmasa da yani dağ tarafından birlik. Evet.
O zaman var.
Aşağı şey Hozman var. Sarıkaya'ya bağlı olan. Kadılı Köy var komşu olarak. Terzili işte Karayap Belediyesi var.
Peki İnevi köyü en çok akraba olarak hangi köyden böyle kız alıp kız vermiş?
Vallahi en fazla olarak şu anda işte bütün köylerden oluyordu. Ağırlık işte Kadılı, Söylemez, Hozman, Bağlıca diyoruz işte orada da çekim yapmışsınız.
Evet.
Onlardan bu arkadaş da bu ahırı yeni yaptı.
Onun da oğlu.
Besicilik yapıyor. Bunun da oğlu dışarıda Sinan Durmaz. Bunun da oğlu yurt dışında Hollanda'da.
Evin önü oradan mı gidiliyor?
Evet.
Evin önünden şöyle bir görüntü alalım.
Evet şöyle döner ileriye gidelim de fazla.
Öyle bir sevinsin şöyle, benim evimi de babamın evini de göstermiş desin.
Evet. Evet, evet. Burası Zafer Durmaz'ın evi.
Evet. Ne işle uğraşıyor?
Malcılık yapıyor. Çiftçilik, hayvancılık, evet.
Hayvancılıkla uğraşıyor.
Üst taraftan gidersen öte yandan da dolanabilirsin.
Dönelim hocam.
He?
Nerede? Sağ mı sol mu?
Yukarıdan gidersen Mustafa'nın oradan da dolanabilirsin.
He.
Ha.
Tamam şuradan gidelim hocam. Şuradan oradan da
Mustafa'nın evinin oradan geri o yana geçer.
evet.
Camiye doğru.
Giriş şeye geçecek yukarı yukarı.
Yukarıda mı çeksin?
Oradan dolan oradan çekip gelecek.
Ha, o zaman oraya gitmeye gerek yok yani.
Evet.
O zaman orayı sonra çekersin.
Evet şuradan yukarıdan dolansın geri gelsin.
Ha. Ha.
Araba gider, sıkıntı yok.
Ha.
Bu karşı görüken yerde Davut Bey Çomak Dağı. Bu meşhur bizim hüyün oraya Çomak Dağı derler.
Karşı hüyün olduğu yer mi? Çomak Dağı.
Evet Çomak Dağı. Bunun oranın arka yüzü Sungur zaten. Sungur köyü işte Sorgun'a bağlı.
Niye Çomak Dağı demişler? Bunun bir hikayesi, bir anlamı var mı?
Vallahi bilmiyorum şimdi, biliyorum desem yalan söylerim.
Çomak. Çomağın anlamı ne hocam?
Eskiden çomak çelik oynardı ya, belki de ondan bilmiyor.
Çelik çomak anlamında mı acaba?
Evet.
Aynen.
Evet işte ondan da olabilir. İşte Çomak Dağı demişler yani.
Benzetilmiş olabilir. Benzetilmiş olabilir.
Şurada Mustafa Bener'in evi. Hem de kendisi benim bekçi oluyor.
Evet. Nerede bekçimiz nerede?
Bekçimiz şu anda Sarıkaya'da savar ötmeye gitmiş. O gelen oğlan onun oğluydu.
Değil mi?
Evet. Onun oğluydu.
Azaların kimler muhtarım?
Azalar 4 tane azam var.
Kaçı köyde? Kaçı gelir çekime?
Hepsi köyde. Hepsi köyde.
Haber verdin mi? Gelecekler mi çekime?
Gelirler abi. Anons yaptık. Anons yaptıktan sonra gelen gelir, gelmeyen de kendi bilir. Biz bir şey yapamak.
Biraz sonra gelirler.
Gelen gelir yani. Sağa dönelim hocam da sağdan gidip tekrar köyün şeyine girelim.
Sağa derken tam sağ mı
Ha ha. Tam sağ,
Tam sağ,
karşıya mı?
tam sağ, tam sağ.
tam sağ, tam sağ.
Şuradan.
Evet.
Ha, yukarı çıkınca
Şu evden bahsetmiş miydi? Kimin bu?
İşte bu ev işte Mustafa Bener işte benim bekçinin evi.
Evet.
bekçinin evi.
Bekçinin evi bu köyün dışında, o yönden çok rahat.
Kaç kardeş? Kimlerin oğlu?
Bu iki kardeşler, biri kardeşinin küçüğü İstanbul'da kalıyor bunun. Kendi de köyde kalıyor işte.
Evet.
Çiftçilik yapıyor. İşte bir oğlu var, iki tane, üç tane kız var.
İki kızı var.
Oğlu, kızının ikisi üniversitede okuyor Konya'da.
Evet. Şimdi muhtarım evleri söylerken lakabıyla söylersen daha iyi olur.
Valla bu işte Siid'in, bu Siid'in oğlu Mustafa.
Falancanın oğlu, falancanın torunu. Ha, bu şekilde.
Bu da Medet Durmaz.
Evet.
Medet'in oğlu Zafer. Şimdi İstanbul'da kalıyor.
Genelde baba adıyla anılıyor.
Genellikle baba İstanbul'da kalıyor.
Ya en azından babalarını söylersek onları da rahmetle anmış oluruz yani.
Evet.
En azından onların da ismi geçmiş olur.
Aynen öyle.
Evet. Hocam sen anlat bari.
Tam <laughs> tam tam anlatıyor yani gerçekten.
Anlat hocam anlat. Dur bir dakika, mikrofon alma, ben sana veriyorum.
Ya ben orada röportaj yaparım.
Nerelisin sen? Nerelisin? Yok hocam ben tutuyorum işte.
Tamam.
Nerelisin?
Ben Yozgat'a bağlı Merkez Yudan köyündenim.
Heh.
5 senedir burada görev yapıyorum.
Evet.
Daha önce Kadıl'daydım.
Evet.
Bu ikinci köyüm benim. Yozgat mezunuyum. Ön lisans mezunuyum. Görevimize devam ediyor.
Evet.
Emeklilik geldi, senin gibi yaşlandık.
Ben yaşlı değilim hocam.
Muhtarım daha genç ya, muhtarımı nasıl yaşlandırıyorsan öyle ya.
Hocam ben yaşlı değilim ben. Ben daha 48 yaşındayım.
Görünüşü ne kadar genç olsa da yine de yani vatandaşla uğraşmak öyle kolay
Yok yok 48 yaşındayım. Ya, yaşlı da değilik.
Hocam muhtarlıkta biraz delilik var mı?
değil yani. Deli olmazsa muhtar olmaz zaten.
Deli dediğim böyle şey yani.
Öyle olmasan zor.
Etçik sinirlilik var değil sinirlenince.
Muhtar olamaz. O var, biraz var.
Çok var. Çok var.
Evet.
Çok deme de o kadar değil ama gerçekten kalender.
Bende sinir çok var. Yaptık. Elimizden geleni yaptık.
Ama
Arkadaş
Allah razı olsun.
sevilen biri, köyde sevilen biri.
sevilen biri, arkadaş olacak biri.
Hocam Davut Bey sahaya dönelim.
Tamam dönelim muhtarım. O arazilerin isimlerini söyledin mi muhtarım?
Bura Söylemez yolu. Şu karşı köy Söylemez köyü. Aa, burada vatandaş tarla sürüyor, her gidiyor.
Kim o tarla süren kim?
Bilmiyorum şu anda motoru kim olduğu görükmüyor da.
Sizin köylü değil mi ya bu?
Bizim köylü de motor yani böyle
Hangisi kim?
Motoru yeni almış herhalde, ışıldıyor biraz.
ya o motorlar böyle 3-4 tane var bilemek yani.
Kaç aldıysa pahalı almış ya.
Yazıyor mu üstünde fiyatı da bağlı olmuş diyor. <laughs> Allah. Bağlı almış diyor. Burası bak işte şurası Karayap Terzili Belediyesi.
Evet.
Aşağı taraf. Karşı Sarıkaya.
Evet şurada İnevi Köyü. Köyün güzelce böyle yamaçtan çekimini yapın.
Güneş karşıya gelmezse belki iyi olurdu biliyor musun?
Evet. Vallahi ne yapak hocam?
Hafiften etkiler bu güneşin karşıda olması.
Olsun. Yine de görülür.
Biraz aşağı inince daha güzel alıyor.
Şurası evet şurası Hüyük, bizim hüyüğümüz. Şu taraf işte Hozman tarafı.
Evet. Hı.
Şu hüyüğün olduğu tarafın arka tarafında Tuzlacık köyü var.
Evet.
Tatar köyü.
Tatar Köyü.
Komşu köyümüz. Bu evlerin çoğu boş. Şu kalan evlerin tüm yurt dışındalar.
O zaman şöyle isimlerini bir say.
Bak şu karşıdaki ilk görüken ev Hacı Mehmet Erol'un evi.
Muhtarım. En baştaki ev.
Rahmetlik oldu. Onun evi, onun üstündeki ev Çölle Erdinç'in evi. O da Hollanda'da rahmetlik oldu. Onun altında şu kırmızı boyalı ev var. O Şakir Alpaydın'ın, o şu anda Hollanda'da yaşıyor. Onun üstündeki İbrahim Başoğlu'nun,
Rahmetli oldu.
o da rahmetli oldu. Evler işte çoğu evler boş yani. Tüm yurt dışındalar. Şunda bunu olduğu için.
Çay vereyim, içer mi muhtarım?
Ben ondan içmeyeyim ki. Ver de içeyim.
Sen bilin, içersen de iyi.
Benim prom var. Benim pro içeyim ben.
Ver ben içeyim ver.
Sen kahve içiyorsun o zaman. İyi hadi sen
Ben
Kahve
kahven iç o zaman.
valla Davut Bey ben procuyum.
içer, pro içer.
Tamam, en güzeli. Kahve içmek güzeldir. Sesimiz gittiği için.
Kahveyi çok içiyorum da.
Evet.